Aparatını görebiliriz.
Aslında arabayı koymak istiyor musun?
Araç kullanabilen engelli bireyler kimsenin yardımına ihtiyaç duymadan daha özgürce sosyal hayatlarını sürdürebiliyor. Ancak son zamanlarda ehliyet yenileme sürecinde ehliyeti iptal edilen çok fazla engelli birey derneğimize ulaştı ki bunlardan bazıları derneğimizin İçişleri Bakanlığı'nın desteğiyle engelli bireylere yönelik verdiği ileri sürüş eğitimini başarıyla tamamlayan kişiler. Ehliyetlerini yenileyebilmeleri için Sağlık Komisyonu'ndan sürücü olur raporları almaları gerekiyor. Aynı engel durumuna sahip kişilere farklı komisyonlar farklı kararlar vermiş ve hatta aynı kişiye farklı komisyonlar farklı kararlar yine vermiş. Biri sürücü olabilir demiş, biri sürücü olamaz demiş. Trafikte Haklarım Derneği olarak bu sorunun çözülebilmesi için öncelikli olarak her ilde engelli bireylere yönelik sürücü komisyonlarının kurulmasını istiyoruz. Simülatör ve özel tertibatlı araçlarla sürüş testleri yapılmalı. Gözleme dayalı muayene kaldırılmalı. Mevzuat netleştirilmeli ve standart hale getirilmeli.
99 yılında trafik kazası geçirdim ve omurilik felçlisi oldum. Tetrapleji tanısı kondu. Hayata bir şekilde devam etmek gerekiyordu. Ben de devam etmeye başladım. Eski ehliyetimi engelli ehliyetine çevirdim. Tertibatlı araç kullanmaya başladım. 17 senedir tertibatlı araç kullanıyorum. 250 bin kilometre yol yaptım. İçişleri Bakanlığı ve Trafikte Haklarım Derneği'nin organize ettiği formülada ileri sürüş tekniklerine katıldım. Başarıyla tamamladım. Bir araç firmasının ralli aracı vardı tertibatlı. Onu kullandım. Daha sonra yeni tip ehliyete çevirmem gerekiyordu. Gittim yeni tip ehliyete çevirdim. Kodlarım işlendi. 3 yılda bir sağlık kontrolü yazmışlar. Ben de sağlık kontrolüne gittim. Komisyon bir anda çıktığımda sürücü olamaz raporu vermiş. Neye dayanarak verdiniz dedim. Sağlığımda değişen bir şey yok, her şey aynı. Cevap vermediler. İtiraz ettim. İtiraz komisyonunda da bir şey değişmedi. Diğer heyetin kararını bozmak istemediler. Hatta itiraz komisyonunda çıkarken kapıdan dedim ki, o zaman dedim bana polis çağırın. Ben kural çiğnemek istemiyorum.
Aracımı dedim polisle beraber evime götüreyim. Yok dediler, daha sisteme işlemedik. Eve kadar gidebilirsiniz. Eve kadar gidebileceğime inanıyorlar ama sürücü olamaz veriyorlar. Benim mesela ailem, kızım vardı. Onu dershaneye götürüyordum. Voleybol oynuyordu. Yaşlı annemle babama gidiyordum. Köye gidiyordum yazın. Hepsi bitti. Kızım bu yüzden voleybolu bıraktı. Çünkü otobüste erişebilir bir yere gidemiyordu. Yani bütün hayatım alt üst oldu. 2 sene falan bayağı bir hayata küstüm, eve kapandım. Sonra yavaş yavaş eşimi araba kullandırmaya çalıştım. Devam ettim hayatıma ama hala görüyorum ki ben de aynı tanıda olup ehliyetini yenileyenler var. Yenileyemeyenler var. Yani bununla ilgili mutlaka ve mutlaka çalışma yapılması gerekiyor.
2013 senesinde ailemle birlikte Antalya'ya tatile gitmiştik. Orada geçirdiğim bir kaza sonucunda havuzda bir kaza geçirdim ve omurga kemiğimi kırdım. C5 olarak adlandırılıyor. Bu kaza sonucunda omurilik felci oldum. Süreç sonunda eğitimime bir yıl ara verdim. Fakat biraz toparladıktan sonra eğitimimi de tamamladım. Özel bir üniversiteden yazılım mühendisliği bölümünü tamamladım. Ve şu anda bir otomotiv şirketinde çalışmaktayım. Tabii ilk kaza geçirdiğim andan itibaren biraz psikolojik sıkıntılar olursa da sonradan tam bağımsız nasıl yaşarım diye düşünüp kendimi bu şekilde bir motto edindim. Bu bağlamda da 2020 senesinde daha bağımsız seyahat etmek için ehliyete başvurdum. Ve gitmiş olduğum komisyonda 2020 senesinde 3 yıl sonra kontrol şartıyla, sağlık kontrolü şartıyla bana ehliyet verdiler. Ehliyet almamda bir sakınca olmadığını söylediler. Tabii ilk defa ehliyet aldığım için sürücü sınavına girmem gerekiyordu. 95 puan alarak ondan da tek seferinde ilk önce yazılı sınavdan, sonrasında da uygulama sınavdan da tek seferde olmak şartıyla geç süreçte aktif olarak tekerlekli araç kullandım. 3 sene sonra tekrardan sağlık kontrol şartı geldiğinde de 2023 senesinde ben tabii araç kullanıyorum. Araç kullanırken videolarım var. Hiçbir problem olmadığı için çok rahat bir şekilde komisyona gittim. Fakat şok bir kararla karşılaştım. Bana elimdeki videoları göstermeme rağmen işte kapıda araba var, bakın komisyonun hemen önünde, hastanenin önünde. Size istiyorsanız aracı sürebilirim karşınızda birebir canlı olarak. Bu bütün argümanları sunmama rağmen hayır sen sürücü olamazsın diyerekten sürücü olamaz raporu verdiler. Tabii şok atlattıktan sonra ilk şoku neler yapabileceğimi araştırdım ve itiraz ettim. İtiraz sonucu Darıca Farabi Eğitim Araştırma Hastanesi'ne gittim. Fakat maalesef ki orada da aynı sonucu verdiler. Tabii Farabi'den de reddi alınca Bu sefer ne yapabilirim diye düşündüm. İki yol seçeneğim vardı. Bir, Kamu Denetçiliği Kurumu adında bir TBMM'ye bağlı bir kurum var. Ona itirazda bulunabilirdim. Bir de dava yoluna, mahkeme yoluna gidebilirdim. Maalesef ki mahkeme yolu çok uzun sürdüğünden dolayı ben KDK'ya başvurmayı seçtim. KDK'ya başvurduktan sonra süreç beni Cerrahpaşa Eğitim Araştırma Cerrahpaşa Hastanesi'nde orada bir tekrardan komisyona çıkıp o komisyonun beni değerlendirmesini istedi KDK'daki uzman kişi. Bu değerlendirme sonucunda ehliyet almamda herhangi bir sakınca olmadığına karar verdi buradaki uzman, oradaki doktorlar. Yanlış hatırlamıyorsam nöroloji, ortopedi alanında uzman profesörler ve ekipleri, ayrıyeten de yine makine mühendisinin bulunduğu bir komisyon beni orada muayene etti ve inanın ben hayatımda ilk defa bu kadar fazla muayene edildim. İlk başta hayat hikayemi beni dinlediler. Yaklaşık 45 dakika sürdü. En baştan en sona kadar anlattım. Sonrasında fiziksel muayene ettiler beni ve yaklaşık 2 saatlik bir muayene sonucunda Kamu Denetçiliği Kurumu'na bu kişinin işte sürücü olup olmayacağına dair raporu yolladılar ve raporda daha demin de söylediğim üzere sürücü olabilir, sürücü olmasında bir sakınca yoktur şeklinde çıktı. Kamu Denetçiliği Kurumu'nda bu rapora istinaden benim mağdur edildiğimi ve tekrardan değerlendirmeme gerektiğine dair Sağlık Bakanlığı'na bir rica yazısında bulundum. Bu yazı sonucunda Ümraniye Eğitim Araştırma Hastanesi'ne çağrıldım. Tekrar komisyona girmem için. Fakat gerek videolarımı, gerekse yani tekrardan tekrar ettiğim bütün süreçleri onlara teklif etmeme ve de Kamu Denetçiliği Kurumu'nun Cerrahpaşa'daki aldığım raporu göstermeme rağmen maalesef ki cevap değişmedi. Onlar da sürücü olamaz raporu verdiler. Fakat yani komisyona giren insanlar bilir. Yani sadece bizler de değil, çok farklı sebeplerden ötürü hastanelerde sağlık komisyonlarına girenler var. Orada doktorların sizi muayene etme süresi 2-3 dakika, maksimum 5 dakika. Yani yaklaşık 2 saat boyunca Cerrahpaşa'daki doktorların yapmış olduğu muayene ve tetkiklerin sonucunda verdikleri karar mı acaba daha doğrudur? Yoksa 5 dakikada benim işte üstünkörü bir beni muayene ederekten sonrasında karar veren doktorların verdikleri kararlar mı daha mantıklıdır?